Evet. Nerede onlar? Bu tarafta. Araba bozulacak şimdi ya. Oo, arabanın içi süper. Tamam, siz burada durun. Dur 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 dur. Beyler siz orada bekleyin. Bir saniye ben niye cam basayım. Daha inin.
Dismount. Stay low. Flank right. 2. Stop. Stop.
Nerede bizim adamlar? Şu evmek.
Vega, Panas, join group.
Yürüyün lan. Hala gece ya. Niye bu kadar karanlık?
Vega, Panas, get in that vehicle. Get in that vehicle.
Binin bakalım. Hepiniz binebiliyorsunuz inşallah. Tamam bindik, tamam tamam. Şimdi Zula'ya gideceğiz. Biraz sevleyelim mi? Hop hop hop. Heh. Şöyle sürelim de. Işığı nereden açıyorduk? Heh. Niye karanlık ya? Bir şey olsa daha iyi olacak ya. Gündüz. Benim bildiğim bu görev gündüz oluyordu ama gün doğumu herhalde şu an. Saat kaç? Saat nereden bakıyorduk ki? 19.33 yazıyor. Ha, akşam oğlum. Niye akşam ki? Allah Allah. Bu görev normalde sabah olması lazım. Şaşırtıcı. Gerçi daha iyi olur. Gece gözükmeyiz çok da. Aranızda cancı var değil mi? Tamam dur. Bedek hemen bir canımı yükseltmem lazım çünkü benim. Dur şurada.
Vega, disembark. Vega, halt. Vega, heal that soldier.
İyileştirsene beni.
Oh iş.
Vega, get in that vehicle.
Bir dakika, şu gece görüşü açacağım arkadaşlar, yoksa karanlık oldu çünkü. Çok da olmadı da yani size görüntü nasıl geliyor tam emin değilim, o yüzden riske girmek istemiyorum. Bir dakika. Şimdi araba burada dursun bir kere. Ya da dur lan, arabanın bagajını komple dolduralım bence.
Bingo fuel.
Lan anladık, benzin az. Farkındayız. Ne yapayım, benzinlik bulursam doldururum.
Disembark. Halt.
Durun bakayım siz orada. Oğlum 5 numara, ben sana dur diyorum.
Pylon, stop.
Sen kendi kafana göre ilerlemeye çalışıyorsun ya. Geri zekalı. Burada değil mi oğlum? Oğlum ben orada diye orada durdum ya.
Be advised, low fuel.
Anladım da. Ya ve bir şey olmaz o ya. Götürür bizi obaya. Oğlum nerede bu? Zula tamam, bu evde olması lazım. Hani anasını satayım. Ben mi görmüyorum? Dışarıda mı diyeceğim? Dışarıda bina yok ki. Allah Allah. Buna. Ha, o şey araba. Allah Allah. Baga falan mı girdi ki burada? Normalde burada Zula olması lazım ama yok. Yok yani. Bu evin içinde olması lazım. Bak Zula burada gözüküyor. Maalesef. Maalesef. Kaldık mı Zula'sız? Elimizdekilerle idare edeceğiz. Ne yapalım? Diğer evde değildir değil mi? Yok. Burada bina yok. Başka evde yok. Tamam neyse ya, yardıralım. Hiç boşuna zaman kaybetmeye gerek yok.
Bingo fuel. Get in that vehicle.
Ya bingo fu bingo ya bingo bingo deyip durmayın ya. Ben bingo kullanmıyorum, AC kullanıyorum ben. <laughs> Lan oğlum 2 numara gerizekalı mısın? Binsene.
Board that vehicle.
Ya adam evin içinden giriyor da biniyor ya. Tövbe tövbe. Bir saniye şurada bir sevlemek icap eder. Bir saniye şimdi nereye gideceğiz biz? Oraya gittik. Biz oradan geldik. Şu karşıya gitmemiz lazım da. Karşıya nereden geçebiliriz? En güvenilir olarak. Buralarda tanklar geziyordur bence. En mantıklısı şu ortadan buradan mı? Yok. No, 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 no. İleriden mi dolansak? Aynen bence de. Mecburen şu ileriden böyle dolanacağız şöyle. Başka yapacak bir şey yok. Her yerde tank var. Gerçi gece oldu ama geçebilir miyiz ki acaba ya? Bir deneyelim lan. Tam gece oldu mu? Hala tam karanlık değil ama. Neyse boş ver ya. Riske girmeye hiç gerek yok. Oradan gidelim direkt. Şu C-Set'in şeyini alabilsek. Arabasını. Tankını daha doğrusu. Oğlum dur lan. Ha. Araba bozulursa yayan kalacağız. Lan oğlum dur lan. Ha. Allah'ta ileriden mecbur dolanmak zorundayız. Lan oğlum. Ya canım gitti ya. Neyse. Dur. Vallahi ileriden dolanacağım. Sevle bir daha. Allah'tan sevleme sınırımız yok.
Yaptığımız işte ya. Ta nereden dolanmaya gidiyoruz. Bu görev normalde gündüz oluyordu ama ne hikmetse bu gece yapmışlar herhalde. Sonradan değiştirmişler olabilirler. Ya o ne arıyor o taş orada ya? Üf. Hop lan dur lan. Oğlum ağaca çarpıyordum az daha. Hop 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 hop. Hop. Aynen oradan dolan. Tamam ya. Bu kadar yeter. Bayağı ileri gittik zaten. Şuradan şöyle yardıralım. Hadi.
Injured!
Lan biliyorum oğlum. Ya farkındayım ya. Ben de yaralandım. Gideceğimiz yere varalım da. İncirmeyin oğlum. Ne inciriyorsunuz? Yine bir sevdiğine. Karşıya geçtik mi gerisi kolay da. Ya oğlum ay başlayacağım ama ha. Ya dayı anladık hepiniz incirsiniz ya. Ulan ne yol sürdü be.
Hop dur dur dur. Oraya dikkat et. Orası çünkü operasyon yapacağımız bölge. Buradan geçerken dikkat edelim. Dağın arkasından geçelim. Tüm askerlerimi toplayabilsem. Öleceğim artık. Bilmem lazım. İnin beyler.
Disembark. Vega, move right. 2, stop. Halt.
4. Önce beni sen. Neredesin?
Vega, patch yourself up.
Kendini iyileştir önce.
Vega, heal that soldier.
Nişancıyı iyileştir. Beni iyileştir.
Vega, heal that soldier.
Başka şunu bombacı iyileştir.
Vega, heal that soldier.
Allah'tan medeğimiz var. Lan tamam bekle. İyileştiriyor işte.
Vega, heal that soldier.
Heh, tamam.
Be advised, low fuel. Get in that vehicle.
Binin bakalım çabuk. Oğlum bingo mingo. İşlemez bize tingo.